Perakende.org'dan herkese merhaba. Soysal tarafından 22.si düzenlenen Perakende Günleri Fuarı'nın ikinci günündeyiz. Ve yanımızda Gıda Perakendecileri Derneği Başkanı Alp Önder Özpamukçu burada. Alp Bey, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Bugün Perakende günlerinde beraber buluşmuş olduk. Siz de iyi misiniz?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum. Çok yoğun, enerjisi yüksek bir atmosfer var burada.
<laughs>
Sizler için nasıl geçiyor?
Perakende günleri her geçen yıl daha da gelişiyor, kendini geliştiriyor. Önemli bir buluşma ve eğitim ortamı oldu aslında tüm çalışanlarımız için. Bu sene duyduğum rakamlara göre 10 binli rakamlara gelmişiz diye katılımı anlıyorum.
Evet.
Çok bizi memnun eden bir yaklaşım bu tabii. Memleketimizde bu tür organizasyonların gelişerek devam etmesi çok önemli. Arkadaşlarımız hem bir buluşma yaşıyorlar, hem diğer sektörler hakkında, tedarikçilerimiz hakkında, servis verenler hakkında bilgi edinebiliyorlar. Diğer taraftan da birlikte güçlü olduğumuz mesajını her tarafta dinliyorum perakende günlerinde. AVM'leriyle, perakendecisiyle, servis verenleriyle çok önemli bir organizasyon. O bakımdan Soysal grubuna özellikle çok teşekkür ediyorum. Özellikle başta Suat Bey olmak üzere bu muazzam birlikteliği bu kadar uzun süreli götürmek bizim sürdürülebilirlik arayışımızın da tam cevabı oluyor zaten.
Sürdürülebilirlik konusuna da bu şekilde değinmişken ben aslında şöyle devam edeyim o zaman.
Evet.
Bu sürdürülebilirlik Alp Bey hem de yenilenebilir enerji kaynağı her sektörün olmazsa olmazı oldu. Sizin bu konuda nasıl çalışmalarınız var?
Şimdi bizim memleketimiz bu konuda aslında çok zengin. Yani Almanya'da bile %50'sinden fazlasını enerjinin sürdürülebilir kaynaklardan elde ediyor olmak, güneşten hatta elde ediyor olmalarını düşününce Türkiye'nin iklimine baktığınızda bizim çok daha büyük bir imkanımız olduğu açık. O bakımdan şu anda hem AVM'lerimiz hem perakendecilerimiz bu yatırımları zaten yapmaya başladılar. Ben üretim tarafında da bu yatırımları görüyorum. Ama sürdürülebilirlik sadece bu değil. Sürdürülebilirlik ekonomisiyle beraber bütün konularda dünyayla uyumu sağlayabilmek.
Hı hı.
Ama bir ekonomi de yaratmak kaydıyla. O bakımdan baktığımızda geri dönüşüm son derece önemli. Şu anda Türkiye'de atıklarımız, özellikle gıda atıklarında bir rakam vereyim size. Yılda 15 milyarı yakıyoruz. Yılda 15 milyar dolar yaktığımız bir para var ortada. Kaynaklarımız var. O yüzden sürdürülebilirliği her boyutta ele almamız gerekiyor. Kendi içinde doğru bir ekonomik model koyarak bunu yaşatır hale getirmek gerekiyor. Dünyayla uyum sağlamak gerekiyor. Perakendecilerimiz bu konuda önemli örnekler yapıyorlar. Enerji tarafına bahsettim ama diğer tarafta da Atıkların dönüşümü, geri dönüşüm çalışmaları buralarda çok büyük çalışmaları var arkadaşlarımızın. Ama bunu kamuyla beraber özel sektör el birliğiyle, işbirliğiyle yapması lazım. O konuda ajandamızın önemli noktasını işgal ediyor.
Perakende Günleri'nin ana teması dijital dünya, yeni perakende, yeni müşteri ve yeni dönem. Gıda perakendecileri olarak sizin bu konuda yaptığınız çalışmalar ve yatırımlardan bahsedebilir misiniz?
Şimdi perakendecilerimiz zaten online üzerinde de, yani omni-channel mağazacılık tarafı sadece gıda dışı değil, gıda içinde en önemli noktalara doğru ilerliyor. Yani çok büyük pay alıyor cirolarda, almaya başladı. Bu işi çok iyi yapan perakendecilerimiz var. Ve omni-channel mağazacılık, özellikle tüketicinin ürünleri artık mağazaya bile uğramadan almak istemesi ve burada ortaya çıkan imkanlar bizi bu tarafa doğru taşıyor zaten. Dijitalleşme, dijital dünya deyince buralarda her geçen gün gelişme olacak artık. Yani bunun önünde durmak mümkün değil. Fakat burada dikkat etmemiz gereken husus biraz yerli kaynaklar üretmemiz gerekiyor bu alanlarda. Yani şu anda hardware'ini, software'ini dolarla aldığınız bir şeyle yatırım yapmak durumunda olmanız aslında bizi yoran bir unsur. Türkiye'de muazzam yazılım kabiliyetleri gelişti. Ben tüm perakendecilerimizi, hatta tüm ekosistemi yerel yazılımcılarla en azından software kısmını beraber geliştirme noktasında harekete davet ediyorum. Hardware noktasında da artık bir şeyler yapıyor olmamız gerekiyor. Çünkü gerçekten büyük kaynaklar ayrılıyor bu işe. Ama bu gelişimin önünde durmak mümkün değil. Bu gelişim devam edecek. Cirolara baktığımız zaman da cirolarda her geçen yıl payı artan bir konuyu konuşuyoruz.
Bu cirolardan bahsetmişken online ve fiziki satışlara göre sepetlerde bir değişiklik söz konusu oldu. Bu sepetteki değişikliğin cirolara etkisi hakkında bilgi verebilir misiniz?
Şimdi sepetlerdeki değişiklik farklı şekillerde tezahür ediyor. Bir, ekonomide alım gücünün düştüğü noktalarda sepetteki ürünler fizikselde de online'da da değişmeye başlıyor. <clears throat> Tüketici, müşterimiz daha uygun fiyatlı ürünlere doğru yöneliyor. Bakıyoruz mesela cirolar artıyor, evet. Yani enflasyonun ağırlıklı etkisiyle. Ama miktarlara baktığımızda tonajların ya azaldığını yahut da ürün miksinin değiştiğini görüyoruz. Böylece daha temel ürünlere, Daha uygun fiyatlı ürünlere yönelik bir teveccüh oluşuyor. O yüzden hepimizin amacı memleketimizdeki refahın yukarı taşınması olması gerekiyor.
Evet.
Refah yukarı taştıkça bunlar daha iyi noktalara gidecek. Biz de çok daha çeşit ürünü müşterilerimize daha rahat sunabilir hale geleceğiz. Refahın yukarı taşınması da enflasyonist ortamdan bir an önce kurtulmamız da çok önemli ilişkili. Enflasyonla mücadeleyi çok önemsiyoruz.
Çok teşekkür ediyorum bu değerli paylaşımlarınız için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı Alp Bey?
Çok teşekkür ederim. Perakende.org da bizim için çok kıymetli. Perakendenin sesi oluyor. Bu tür noktalarda bizi ifade ediyor.
Çok teşekkür ederiz.
Ben herkese, bu işe emek veren herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Sizi konuk olarak ağırlamaktan son derece çok memnun oldum.
Evet.
Tekrardan teşekkürler.
Evet, görüşmek üzere.